Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hepiniz hoş geldiniz. Burada söyleyeceklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerim ve fikirlerimdir. Bugün sizlerle birlikte Sand, Mana ve Gala Coin'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu 3 Metaverse projesini inceleyeceğiz. Bu inceleyeceğimiz analizler birazcık daha orta vadeli olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bu çizdiğimiz grafiklerin hepsi bir günlük grafikler arkadaşlar. İlk önce Sand'la başlayalım. Sand'da daha önce bir üçgenimiz vardı. Bu üçgeni arkadaşlar yukarı doğru kırdı. Fakat gördüğünüz gibi üçgenin üst tarafından bir tepki aldı arkadaşlar. Tam üçgenin üst tarafından 3.84 civarından bir tepki aldı. Geri doğru çekilme yaptı. 3.27 dolar civarı bizim için bir destek noktası olabilir önümüzdeki saatler ve günler için. Şu anda Sand'da o istenilen hacim henüz oluşmuş değil arkadaşlar. Önümüzdeki saat günlerde belki şu şekilde bir hareketle, yani Nisan'ın ortasına doğru belki önümüzdeki günlerde şu şekilde bir hareket yapıp daha sonra yukarı doğru yeniden bir atak yapabilir. 3.74 dolar civarı bizim için yine bir direnç noktası olacak arkadaşlar. Bu noktayı kırarsa yukarı doğru çok güzel bir şekilde devam edebilir. Bu noktayı kırdıktan sonra şu şekilde bir hareket yapması olası. 4.42'yi yeniden bu noktalardan bir destek arayıp yeniden 4.93 dolar civarına doğru gidebilir. Şu anda 4.93 dolar civarı bizim için Sandcoin'de ilk hedefimiz arkadaşlar. Eğer geri doğru çekilme olursa 3.23 dolarda bizim için destek olmasını bekleyeceğimiz nokta arkadaşlar. Sandcoin'de böyle önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki günlerde Sandcoin'de de güzel hareketler olabilir. Takip edilmesi gereken Metaverse projelerinden bir tanesi Sand arkadaşlar. Sand'dan sonra hemen Sand'ın bir de 4 saatlik grafiğine bakalım. Daha önce bakmadım ama Sand'ın 4 saatlik grafiğinde pek söyleyecek bir şey yok gibi. Şu anda bir sanki önümüzdeki saatlerde birazcık daha akumüle olup ondan sonra bir yön tayin edecek gibi duruyor. Sand'dan sonra hemen Mana'ya da bakalım arkadaşlar. Mana Coin'de bildiğiniz gibi şu şekilde bir üçgen içerisinde sıkışıyor. Çok güzel bir grafiği var Mana'nın da. Önümüzdeki haftalarda veya hafta içinde bir hareket yapabilir gibi duruyor. Belki Mana şu şekilde bir hareket 2.78, 2.79, 2.80 civarını bir kez daha deneyip yeniden aşağı doğru 2.60 civarına gelip bir destek toplayıp yeniden yukarı doğru bir atak yaparsa 3.55 dolar civarına doğru da Mana Coin'de gidebilir arkadaşlar. Bu üçgen içerisinde Mana'nın dolar grafiği de sıkışmakta. Tabi aşağı doğru da kırabilir. Buna dikkat etmek lazım. Bu noktalardan geri doğru çekilmeler önümüzdeki saatler için 2.47 dolar civarı, 2.48, 2.49 civarı bizim için ilk ciddi destek noktası olur arkadaşlar aşağı doğru çekilmelerde. Tabi bu noktaları kırarsa arkadaşlar Mana özellikle 2.85 dolar civarını kırarsa yukarı doğru güzel bir hareket yapabilir. Hemen hemen 3.55 dolar civarına doğru da Mana Coin'de ilerleyebilir gibi duruyor arkadaşlar. Şu anda güzel bir Üçgen içerisinde sıkışıyor. Bu üçgen iyi bir şekilde takip edilmeli. Üstüne çıktığında güzel bir hacimle birlikte yukarı doğru kendini atar. Yukarı doğru kırılmalarda da bir hacim beklenebilir arkadaşlar. Belki şu şekilde bir hareket de yapabilir. Yukarı doğru 2.85. Bu bizim ilk direnç noktamız. Bu noktadan geri çekilip yeniden üçgenin üst tarafından bir destek alıp yeniden yukarı doğru bir atak da yapabilir şu şekilde. Dikkat etmek lazım. Tabii bu üçgenin alt tarafını da kırabileceğini unutmamak lazım. Hatta Mana Coin içinde bu noktaların altına bir stop loss da konulabilir arkadaşlar. Mana'dan sonra hemen Gala'ya da bakalım arkadaşlar. Bu da Gala'nın Bitcoin grafiği arkadaşlar. Uzun süredir Gala'nın Bitcoin grafiğini de bildiğiniz gibi takip ediyoruz. Gala'nın Bitcoin grafiğinde bir günlük grafiği açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir grafik içerisinde sıkışıyor. Gala'nın Bitcoin grafiği bu kadar iğnelemesi olan bir coin değildi. Fakat bu üçgen içerisinde sıkışırken sürekli bir iğneleme içerisinde arkadaşlar. Yön tayin etmeye çalışıyor gibi Gala'nın Bitcoin grafiği. Önümüzdeki günlerde yapacağı hareketler çok önemli şu anda. Gala'da eğer yani bir Metaverse projelerinde bir hareketlilik olursa, tabii yukarı doğru bir hareketlilik olursa Gala'da yukarı doğru bir hareketlilikle diğer Metaverse projelerini takip edebileceğini düşünüyorum. Gala'nın Bitcoin grafiğinde de 546'nın altına bir sarkma olursa, aşağı doğru gelme olursa dikkat edilmesi lazım. Bu noktaların altına bir stop loss konulabilir arkadaşlar. Bu noktaların bakın arkadaşlar üçgenin üst tarafını birçok kez denedi. 1, 2, 3 defa denedi. Alt taraflarını da birçok kez denemiş. Fakat bu üçgeni kıramamış arkadaşlar. Üstünde bir kapanış yapamadı son günlerde veya altında bir kapanış yapamadı Gala'nın Bitcoin grafiği. Eğer bir harekete, sert bir harekete de hazırlanıyor gibi arkadaşlar Gala. Takip etmek lazım. Mutlaka stop loss'u ilerlemek lazım. Yani bir sert bir hareket geliyor, yukarı doğru giderse çok güzel bir hareket yapacaktır. Hemen hemen 621 civarına doğru çok sert bir şekilde gelebileceğini düşünüyorum. Yukarıda kalıp bir de hacim de gelirse 621 civarına, onun üzerinde hemen hemen 677, sonra 703 bir diğer hedefimiz arkadaşlar Gala'nın Bitcoin grafiğinde. Gala'da güzel hareketler yapabilir. Tabii üçgenin alt tarafına da kırabilir. Buna da göze almak lazım. Mutlaka stop loss'lu bir şekilde ilerlemek lazım. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.